Demokrat Parti Genel Başkanı Gültekin Uysal, Demokrat Parti Ordu Milletvekili Cemal Enginyurt ve partililer Ankara Simitçiler, Pideciler ve Çörekçiler Odası'nı parti genel merkezinde misafir etti. Demokrat Parti olarak her zaman esnafın yanında olduklarını açıkladılar.
Sokağa duymamakta ısrar ediyor. Birileri adeta bizimle dalga geçiyor. Hani bir laf vardı ya, replik, ağam benimle kafa buluyor diye. Birileri bizimle kafa buluyor. Sayın Cumhurbaşkanı diyor ki, dostlarım bana dedi ki diyor, kapanan esnaf var, iş yeri var. Öyle bir şey yok diyor. Bende rakamlar var. Sayın Cumhurbaşkanı, sende rakamlar yalan. Sendeki rakamlar seni kandırmak için verilmiş. Tıpkı on beş Temmuz'da darbeyi eniştenden duyduğun gibi, tıpkı Merkez Bankası'nın kasasının boşaldığını Naci Ağbal'dan duyduğun gibi, esnafın kapandığını da sen duyamadın, duymadın. Öyleyse esnaf sana bunu duyurmak için gayret gösteriyor, bari esnafın sesini dinle. sekiz yüz seksen tane Ankara'da üyesi olan derneğin, simitçinin, pidecinin seksen tanesi kapatmışsa ve şu anda kapatmayan da ne olur acaba belki bir umuttur diye, Şubat'ta açılır da işler düzelir diye faize para alarak, aldığı parayı da ödeyemeyerek, vergisini ve S G K'sını yatıramayarak, kira borcunu ödeyemeyerek bir umuttur diye bekliyor. beş bin lira borcunuz var, gidiyorsunuz vergi dairesinize, dairesine, nasıl ödeyeceğim diye soruyor. Peşin ödeyeceğim dersen dört bin sekiz yüz otuz lira diyor. Maşallah yüz yetmiş lira indirim yapıyor. Taksitle dersen altı bin sekiz yüz otuz lira diyor. Yani yüzde on altı faiz koydum üzerine diyor. Sayın Cumhurbaşkanı, görmüyor musun, duymuyor musun? Parası olsa zaten ödeyecekti. Senin yapılandırmana ihtiyaç duymayacaktı. yirmi yıldır, otuz yıldır ödüyordu zaten. Esnafın suçu günahı ne? Bir gün uçak düşürdünüz, esnaf zarar gördü. Bir gün on beş Temmuz'da şerefsiz dostlarınız darbe yaptı, esnaf zarar gördü. Bir gün pandemi oldu, yine esnaf zarar gördü.
Biz esnafa sahip çıkılsın diyoruz. Esnafa destek verilsin diyoruz. Ağamız bizimle kafa bulmaya devam ediyor. Üç aylığına biner lira verecekmiş Çalışma Bakanı, Ticaret Bakanı bizi oyalıyor. Neye göre vereceksin? Deftere kayıtlı olmayacaksın diyor. Ama sonra bir bakıyoruz Nurettin Canikli diye bir adam çıkıyor, diyor ki dünyanın fakir ülkelerine sekiz buçuk milyar dolar yani elli katrilyon yardım ettik diyor. O zaman soramız, soramız, sormamız geliyor o zaman aklımıza. Canikli elli katrilyon dünyanın fakir ülkelerine yardım ettin de Ankara'nın sekiz yüz seksen simitçisine niye yardım etmedin? Bu gencecik çocuklar, bunlar istemez mi kayak kaymaya gitmeyi? Bunlar istemez miydi Uludağ'da bir otelde kaymayı? Ama bunlara okullarına gidecek imkan vermedin, evlerine hapsettin, sokağa çıkma diyorsun ama zenginin bebesine Uludağ'da kayak kaymaya devam et, esnaf da batsın diyorsun. Lanet olsun bu sisteme.